Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sizlerin Twitter'dan talep ettiği altcoin'leri değerlendiriyorum. Her gün yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün de tekrardan 5 tane pariteyi ele alacağız. Trade stratejilerini konuşacağız. Nelere dikkat etmemiz gerekir onları konuşacağız. Ama her altcoin videoma başlamadan önce söylediğim gibi TradingView profilimi eğer çalışmalarımı beğeniyorsanız mutlaka takip ediniz. Linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Buraya konuştuğum bütün pariteleri birkaç gün içinde yüklüyorum. Dolayısıyla konuştuğumuz alanları şeffaf bir şekilde videomuzda ne konuştuysak orada net bir şekilde görme imkanınız olacaktır. Dolayısıyla sizler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum ki faydalanan arkadaşlarım da çok olduğunu biliyorum. Bugünün ilk paritesi QTUM olacak arkadaşlar. Tablolarımda kırmızı gördüğümüz yerleri direnç, yeşil gördüğümüz yerleri destek olarak değerlendiriyoruz. Şu dalgalı pembe çizgi 21 EMA, günlükte baktığımız için 21 günlük EMA, yeşil dalgalı çizgi ise 55 EMA, günlükte baktığımız için 55 günlük EMA arkadaşlar. Bu EMA'ların üstünde olduğumuzda fiyat bazında trendimizin kısa vadede yukarı, altında olduğumuzda aşağı olduğunu değerlendiriyoruz. Kısa vadede trend göstergesi olarak faydalandığımız bir indikatör aslına bakarsanız. QTUM'u geçtiğimiz haftalarda değerlendirmiştik. Yükselen diplerin oluşturduğu bir trend hattı var. O trend hattı üstünde yükselen dipler yapmaya devam ediyor ve yükselişine devam ediyor QTUM. Şöyle söylemiştik trade stratejileri anlamında 6.60 seviyesindeki şu paralel direncin üstüne çıktığımızda birinci izleyeceğimiz alanın şuradaki paralel direnç alanı olan 7.72 ile 7.31 seviyelerine denk gelen alan olduğunu konuşmuştuk. Dikkat ederseniz 19 Mart tarihinde çıktığımız gibi o alandan reddedilmişiz. Ertesi gün tekrar denemişiz, reddedilmişiz ama birinci hedef gelmiş. Reddedildikten sonra da tekrardan trend hattından ve EMA'nı 21 EMA'dan destek bulmuşuz. O harekette bizi ikinci hedefimize kadar taşımış. İkinci hedeften de tekrardan reddedilmişiz. Zaten şunu söylüyoruz. 100 birim aldık, 50 birimi burada çıktık. 50 birimi ikinci hedefte çıktık. Geri kalan üçüncü hedef için elimizdeki karın bir kısmını içeride bırakmayı tercih etmeyi her zaman burada sizlere tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla o stratejiye bağlı hareket eden arkadaşlar varsa şu anda karlarıyla bekliyor olabilirler. Hali hazırda yeni trade'e girmek isteyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. 9.19 seviyesinin üstünde fiyat kaldığı müddetçe bence yukarıdaki hedefe kadar bir trade şansı verebiliyor gibi gözüküyor. Mesela şu anda girilmesi durumunda şu an, çünkü EMA'larımın üstündeyim, yükselen trendimin üstündeyim ve üçüncü hedef alanım olan üstümdeki direnç alanı olan 13.26 12.56'ya kadar önümde bir yol var. Dolayısıyla burada çok büyük miktarda, yani şurada aldığımız kadar almayı tavsiye etmem. Daha az miktarda bir kısımla şurada %23'lük bir marj beklenerek trade'e girilebilir. Hedefimiz 13.26 12.56 seviyesindeki direnç alanının altı olacaktır burada diye düşünüyorum arkadaşlar. En doğru girilecek yer ise birazcık salıp şu 9.19'un üstünde günlük kapanış gelmesi durumunda, yani denediği günlük kapanış geldi. Burada girmek bana göre daha da sağlıklı olur. Tabii ki ama salıp salmayacağı da meçhul. Ama hiçbir zaman herhangi bir varlıkta yeni trade'e girecekseniz arkadaşlar kendinizi zorlamamanızı sizlere tavsiye ederim. QTUM hali hazırda hareketini yapmış bir varlık. Hareket yapmamış veya bir kırılımı bekleyen varlıklarda girmenizi tavsiye ederim. Şunu alın bunu alın diyemem sizlere ama ben olsam burada alırdım QTUM'u ama şurada almayı tercih etmezdim kendi adıma arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar için de böyle bir strateji mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Gelelim Tron'a. Tron'da da arkadaşlar bir yine en son konuştuğumuzda bir yükselen trendimiz vardı. Şurada her ne kadar bu yükselen trendi 25-26 Mart tarihlerindeki ki 24, 25, 26 Mart tarihlerinde Bitcoin bazlı satışlar görmüştük piyasada. Altcoin videolarımızda hep söylediğimiz gibi Bitcoin tarafında satış varsa altcoin'ler tarafında da olur. Bu değişmez bir kanundur arkadaşlar. Dolayısıyla bu yaptığımız teknik değerlendirmeleri bu istisnayı hiçbir zaman unutmadan değerlendirmek lazım. Dolayısıyla burada teknik alanlarımızda bazı ihlaller buna bağlı olarak olabilir. Bunu yaptığımız öngörülerin zaten mutlak olmadığını söylüyoruz ama bir savunma olarak almayın. Size sadece realiteyi aktarıyorum. Nitekim buradaki yükselen trendimiz kırılmasına rağmen bakın takip eden günlerde önceden kırdığımızda harekete geçmemiz gereken 0.053 seviyesindeki paralel direncin burada destek verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla yine de teknik alanlarımıza bir riayet var. Önceden direnç olarak konuştuğumuz alan dirençler kırıldığında desteğe dönüşür prensibi ölçüsünde burada desteğe dönüşmüş durumda. Neyse, bunu kırdığımızda birinci hedefimizin şurası olduğunu söylemiştik. Birinci hedef gelmiş. Ama ikinci hedef Bitcoin bazı satışlardan dolayı burada gelememiş. Sonrasında 21 EMA'dan ve bu paralel önceden kırılan direnç alanından destek bulup ikinci hedefimiz de gelmiş. Hatta ve hatta ikinci hedefimizin üstüne çıkmışız. İkinci hedefimizi Fibonacci 1.618'e göre belirlemiştik. İkinci hedefe günlük bazda bir riayet göstermemiş fiyat. Yani oradan bir reddedilme görmemiş, o anlamda göstermemiş. Onun üstüne çıkmışız. Burada fiyatın Geçmiş dönemdeki benim şu çizgim biraz daha aşağıdaydı. Haftalık bazdaki mum kapanışlarını kendime direnç olarak baz almıştım ama burada haftalık kapanıştan ziyade günlük kapanışa fiyatın riayet ettiğini gördüm arkadaşlar. Şu anda birazcık bekleteceğim sizleri. Nereden fiyatın direnç gördüğünü net bir şekilde gösterelim. Şurada bakın. Nisan 2018'deki tepe noktasından şu anda direnç gördüğünü görüyoruz Tron'un arkadaşlar. Bu önceki zirve noktası aynı zamanda. Dolayısıyla 0.093'ün üstüne çıkılması durumunda Tron'da muhtemelen 0.1 psikolojik eşiğinde bir dirençle karşılaşmak da mümkün. Ama ondan sonrasında fiyat keşfi alanı başlayacak Tron için. Dolayısıyla üstünde fiyatın nerelere kadar gidebileceğini kestirebilmek fiyat keşfi alanlarında pek fazla mümkün değil bildiğiniz üzere. Burada retracement kullanmanın da çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum çünkü kuvvetli bir düzeltme de söz konusu değil. Halihazırda zaten burada bir trade'e girdiyseniz sadece ve sadece buranın üstünde karlarınızı bırakıp izlemenizi tavsiye ederim. Kısa vadeli trade imkanının an itibariyle Tron'da da çok fazla olduğu kanaatinde değilim arkadaşlar. Başka varlıklara halihazırda hareketini, kuvvetli hareketini yapmamış olan varlıklar varsa onları değerlendirmek her zaman daha mantıklı olacaktır. Gelelim Stellar'a. Stellar'da en son konuştuğumuzda şurada alçalan tepelerin oluşturduğu bir trend hattı vardı. O trend hattı kırıldığında trade'e girmenin mantıklı olacağını konuşmuştuk ama kriter olarak şunu söylemiştik. Alçalan trend kırılır ama en önemlisi şu paralel direncin, yani 0.43 seviyesinin de üstüne çıkılması durumunda girmek olarak konuşmuştuk. Şu şekilde bir alçalan trendimiz vardı. Şurada arkadaşlar. Bu kırıldığında girilebilir ama asıl belirleyici olan şu önceki tepe noktası olacaktır demiştik. Nitekim kırılma gerçekleşmesine rağmen orayı iki kere denememize rağmen bir şey görmemişiz. Yukarı yönlü hareket görmemişiz. Buradan iki kere reddedilmişiz. An itibariyle de burada satış baskısı görüyoruz. 0.4387'nin üstünde bir günlük kapanışla şuradaki hedef, yani 0.49-0.48 seviyesine denk gelen bu direnç hedeflenerek bir trade'e girilebilir. Çok büyük bir marj değil ama %9'luk bir trade yapılabilir. İkinci hedefimiz ise önceki tepe noktası olan ki hemen hemen %25'lik bir marj beklentisiyle 0.56'nın altına bir emir girmek olabilir. Buranın üstünde günlük kapanış 50 birimi burada sattık, 50 birimi de burada satarak daha sonra istersek fiyat keşfi alanlarında Karımızın bir kısmını bırakarak 0.56'nın üstünü izleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki güncel seviyeler bunlar olacak. Bunları da silmedim arkadaşlar. Ne konuşmuştuk hatırlamak adına da silmeyi tercih etmedim. Burada gördüğünüz üzere alçalan trendi kırdıktan sonra paralel alana riayet ediyor. Dolayısıyla sadece tek bir yere bakmamanın burada önemi ortaya çıkıyor. En garanti olarak konuşmuştuk. Risk faktörü burada artar demiştik. İki kere de reddedildiğini görüyoruz ama burada EMA'ların altına sarksa da fiyat altımızda konuştuğumuz paralel destek alanımız olan 0.35-0.33'ten de net bir destek gördüğümüzü görüyoruz. Şu anda EMA'ların üstündeyiz. Dolayısıyla yukarı yönlü hareket çok daha muhtemel gözüküyor Stellar için arkadaşlar. Gelelim IOTA'ya. IOTA'da da bir alçalan tepelerle yükselen dipler yapısı vardı ama burada formasyon hedefinden ziyade üstümüzdeki alanları konuşmanın daha mantıklı olacağına inandığımı söylemiştim. Dikkat ederseniz bunun üstünde bir günlük kapanış gelmesi durumunda ilk hedefimiz şurası olur. 1.49 seviyesi olur birinci hedef olarak demiştik. Takip eden günlerde birinci hedefimiz geldi. İkinci hedefimiz olarak sonra bir paralel konsolidasyon, aynı zamanda şu alçalan trendten ve EMA'dan destek. Sonradan da ikinci hedefimizi çok ufak bir farkla, yani benim konuştuğum en azından 1.7956 idi. Fiyat 23 Mart tarihinde 1.7773'e kadar çıkmış. Dolayısıyla çok az bir farkla hedefi kaçırmışız gibi gözüküyor. Tekrardan burada satışlar, Bitcoin bazlı satışlar şurada EMA'dan ve önceki direnç alanımızdan 1.33'ten destek bulmuş. Şu anda yukarı yönlü hareket ediyor. 1.81 seviyesini IOTA'da izleyeceğiz arkadaşlar. Burada da bana göre IOTA'da şu anda arkadaşlar çok fazla bir trade imkanı vermiyor. Eğer şurada falan olsaydı biz bunu konuşurken şurayı hedefleyerek bir trade'e girmek mümkün olabilirdi beklentisi. Ama bence an itibariyle yeni gireceksiniz IOTA'da girmenin mantıklı olduğu kanaatinde değilim. Burada dediğimizde girdiyseniz diyelim ki 100 birim aldınız, 50 birimi burada sattınız, 50 birimi ikinci hedefe beklediniz ama şu iğneye rağmen hedefiniz gelmedi ise bekleyebilirsiniz. Burada da kalan 50 birimi bu seviyelerde satıp karınızın bir kısmıyla yukarıda 2 seviyesine denk gelen psikolojik eşiği bekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz biraz karamsar geçiyor çünkü halihazırda konuştuğumuz şeylerde hareket olduğunu görüyoruz. Ben de kısa vadeli trading için yukarıda almanın her zaman mantıksız olduğunu düşünen bir insanım.
Eğer fırsat olacağını düşünüyorsanız herhangi bir kırılma olduğunda girmek daha mantıklı olacaktır. Hiçbir zaman trade'i kovalamayın arkadaşlar. Size gelmesini bekleyin. Eğer burada bu fırsatı kaçırdıysanız biraz beklersiniz. Mesela burada bir reddedilme oldu. Tekrar EMA 21 de şuralara geldi. Mesela 1.49 seviyesindeki paralel alanımıza. Burada toparladı. Burada girip şu hedef düşünülebilir ama an itibariyle şurada girmenin mantıklı olacağı kanaatinde değilim. Önceki tepelerden dolayı çok yakınız zaten. Arkadaşlar tepede almış olursunuz burada almanız durumda. Gelelim Kava'ya. Kava'da da bir alçalan tepeler ve yükselen dipler yapısı var. Bunun kırılması durumunda birinci hedefimizin önceki tepe noktası olan 5.37 ile 5.27 olduğunu konuşmuştuk. Zaten kırıldığı gün buraya gelmiş. Dolayısıyla günlük kapanışı beklediğimiz için bize burada bir trade fırsatı vermezdi. Ama bunun üstünde bir trade fırsatı verebilirdi aslına bakarsınız. Burada birinci hedefimizin hızlı bir şekilde geldiğini görüyoruz. Hem alçalan trend kırılmış hem de önceki tepe noktası kırıldığı gibi kuvvetli bir momentum görmüşüz. İkinci hedef olarak ise Fibonacci 1.618 seviyesi 7.37'ye denk geliyormuş. 7.37 ve üstündeki psikolojik eşik olan 7.50'yi direnç olarak konuşmuşuz. Bakın arkadaşlar, fiyat tam olarak 7.37'den reddedilmiş. Dolayısıyla fiyat keşfi alanlarında dün Twitter'da da paylaştığım üzere Fibonacci Retracement'ı kullanmak son derece önemli ve son derece yol gösterici oluyor. Yani yeni keşif alanlarında her zaman teknik anlamda oldukça kısırlaşsak da eğer bir şeyler konuşmak istiyorsak ki konuşmayı tabii ki istiyoruz. Yani oluruna bırakmak işimize gelmiyor tabii ki. O durumlarda işte Fibonacci'yi konuşmak her şeyden daha sağlıklı oluyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar buradan reddedildikten sonra da bakın dikkat ederseniz önceki direnç olarak konuştuğumuz 4.64 tam olarak burada destek vermiş. Aynı zamanda 55 EMA destek vermiş. EMA'ların burada kuvvetini görün arkadaşlar. Sonrasında tekrardan bu hedeften ikinciye reddedilmişiz. Dolayısıyla hali hazırda zaten bu stratejilere bakan arkadaşlar, bu alanları izleyen arkadaşların trade yaptığını ve kar almış olduğunu düşünüyorum. Bunun üstüne çıkması durumunda, yani 7.50'nin üstünde yeni fiyat keşiflerine gider. Orada birazcık karla beklenebilir. Onun dışında beklemek mantıklı değildir diye düşünüyorum. Orada da 10 seviyesine denk gelen psikolojik eşik izlenebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu da söyledikten sonra söylediklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.